Söylediğini ben de fi mafihte eğer izin verirsen şöyle anlatıyor Mevlana, bayılıyorum ben. Bir ilkokul öğretmeni tavrıyla mürşit hareket eder diyor. Şimdi bakar öğrencisine, yazısı berbat diyor. Gelir berbat. Der ki diyor, ay sen ne kadar güzel yazıyorsun. Bravo sana. Bak bütün harflerin harika da şu A ona uymuyor. Hadi gel A'yı bugün düzeltelim. O zaman harflerinin mükemmelliği ortaya çıkacak. Çocuğa bir özgüven gelir diyor. Aa, ben güzel yazıyorum. O zaman A ile uğraşır diyor. Bütün gün A'yı düzeltmeye uğraşır. Ertesi gün geldiğinde hoca der ki diyor, ay bu A çok güzel olmuş biliyor musun? Hani her harfin güzel de hadi B'yi de biraz daha çalışalım. Belki A'ya yakın güzelliğe sahip olur. Böyle böyle bütün harfleri methede ede özgüvenle düzelt. Kırarak, yıkarak, bilgisizsin, cahilsin diye değil. Severek, öperek, onore ederek düzeltir diyor. İşte mürşidin özelliği budur diyor.